Tarif et bakalım şimdi.
Şurası bizim hücrelerimiz burada çalışıyor.
Hı, hı.
Mikrop girmesin diye bu boruyu buraya koymuş. Bu ince boru ne işe yarıyor biliyor musun?
Ne işe yarıyor?
İstersen göstereyim sana.
Hı. <clears throat> Göster bakalım.
Buradan göz kafesinden içeri giriyor böyle.
Hı.
Bak taşıdı.
Pardon.
Böyle giriyor
Ne geliyor?
hücre.
Hı,
Dantı dolumundan geri geri giderek dantı dolumundan çıkıyor.
hı,
Çıka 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 geliyor. Boruların içinden dolaşıyor. Ve burası
hı. Ne, ne o dantı dolalı, donalı mı?
bizim o da antidolum değil.
Ne?
Hani ben sana söylemiştim ya, sen bana göstermiştin.
Hı, hı.
Karaciğer.
Ha, karaciğer, tamam.
Bunlar işte karaciğer.
Öyle mi? Tamam.
Karaciğerlerimizden hücreler
Hı.
mikrop girmesin diye çiçek borusunu yerleştirmişler.
Öyle mi? İlginç.
Çiçek borusundan ardından bir uzun ip çıkarmış. İpten kıvırcık bir tane saç çıkarmış. Eskiden o bağlantılar şuradaki küçük deneme oluşturmuş.
Hı.
Bağlantılardan birisi şu bağlantı geçmiş bu.
Hı.
Yeni bağlantılar oluşmuş ve kafası çalışmaya başlamış.
Öyle mi?
Yani bak şimdi sana çizeyim mi?
Çiz bakayım.
Çocuk. Şimdi bunun hiç anlamı yok değil mi?
Hı.
Hiçbir şey anlamıyor. Neden? Anlamadığı bir şey göstereyim mi?
Hı.
Neler yanlış göstereyim mi? Anlamı olmayan bir şey bak. Anlamı yok. Ama anlamı olan bir şey düzgün olması gerek.
Bunun anlamı var. Çünkü kafasında çiçek var. Bak ne kadar güzel.
Hmm.
Tamamladığın yerden tekrar geçmeni istiyorsan şu nefes borusundan hücreleri geçir. Mikroplarla nasıl savaşacağını öğreteyim mi?
Öğret bakayım.
Hücreler şimdi bu karaciğerimiz.
Bunlar ne şunlar?
Onlar kan hücresi.
Bunlar?
Onlar akciğer.
Ha, şunlar.
Onlar hücre.
Bu yeşiller ne? Şunlar şunlar.
Onlar hepsi akciğer. Yeşiller akciğer.
Ha, mikrop mu?
Kırmızılar kan hücresi. Hayır, akciğer.
Ha, tamam peki.
Akciğerlerin olan dolanıyor, şuraları geliyor.
Hı hı.
Mikropları savaştığı yerlerden nasıl biliyor musun?
Hı.
Şurada mikroplar bekliyor. Burada da hücreler. Birbirine buraya karşılaşıyorlar ve dövüş yapıyorlar.
Oh. Hı, süper.
Kim kazanıyor? Hücreler. Her şey çok seviniyor. Ve bu masalda ama açıklayacağım sana şimdi.
Hı,
Şurası bir tane organlarımız olduğu yer.
hı.
Organımızın içinde neler var? Söyle bakalım.
Söyle bakalım. Hücreler var.
Hücreler. Hücrenin ardından ne geçer içinde?
Ne geçer?
Sana sordum.
Damarlar.
Evet. Damar geçmez. Ben öyle çizmedim.
Ha, ne geçer? Ha, ne çizdim bilmiyorum. Ne bunlar?
Bak şimdi çizeyim sana.
Unuttum ismini. Dandurun dundurun dol muydu? Neydi?
Dan don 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 dol değil.
Neydi?
Bağlantı.
Bağlantı yolu.